Ve ne geliyor?
Ve star hediyeleri. Oha, destansı gizemli efsanevi geliyor. Haydi bakalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta fakir hesabımızın içerisindeyiz. Artık fakir demek ne kadar mümkün bilmiyorum. Bugün ikinci destansı kostümümüzü alacağız arkadaşlar. Brawl Pass'e şuradan hızlı bir şekilde tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi 70. kademeye ulaştım. Hatta şu görevleri yapsam üstüne şuradaki yeri de bonus ödülleri de kasacağız ama o da zamanla zaten yapılır, pek bir sıkıntı yok. Periskop Pearl kostümüyle birlikte bugün oynamayı planlıyorum. Şöyle bir marketime de bakacağım. Markette günlük ücretsiz ödeyemi almışım ben. Star hediyelerini de daha sonra tek videoda açacağım arkadaşlar. Şu anda karşımızda bir Mecha Edgar var. Dünkü videoda Mecha Edgar çekilişini duyurmuştum. Katılmayanlar varsa o videoyu izlesin mutlaka. Mecha Edgar çekilişini Vatan Games sponsorluğunda yapıyoruz biliyorsunuz. Kafamın üstüne zaten dönüyor. Mutlaka kayıt olmadıysanız hala yorumlar kısmındaki en üstte ben sabitleyeceğim. Mutlaka gidip kayıt olmayı unutmayın. Perşembe günü Mecha Edgar çekilişini canlı yayında beraber açıklayacağız. Dediğim gibi mutlaka kayıt olmayı unutmayın. Daha fazla çekiliş olabilmesi adına. Bu hesabımızda bugün güzel geliştirmeler yapacağız. 70 tane kredimi aldım. Şöyle Pearl rozetimi aldım. 240 güç puanımı aldım. Onun dışında 2000 altın bu hesaba şifa hocam. Ve Periscope Pearl. Şöyle tabii ki bu kostümü de almak istiyorum. Gayet güzel bir kostüm. Normal halinden tabii ki daha iyidir arkadaşlar. Benim hoşuma gidiyor bu görüntü. Ve bir tane daha rozet verdi. Yani Brawl Pass'te topluyorduk ama onun üstüne bir tane daha vereyim dedi. Şimdi hesabımızın bir karakterlerine bakalım. Karakterlerimiz ne durumda? 800 kupa yaptım. 799'a 750, 749'a düştü. Onun dışında 700 karakterlerim de 699'da şu anda. Pearl'üm 650'de bugün bununla birlikte oynayacağız. Onun dışında da bakın 600'ün altında artık hiçbir karakterim yok. Şimdi burada tabii ki toplanacak ödüllerimiz de var. Sprout'u bir gördüm. Sprout'tan şöyle bir 100 kredimizi alalım. 713'e kadar gelmiş oldu. Yani 3800'ün 800'ünü hallettik gibi bir şeyler oldu yani. Şu anda arkadaşlar şöyle bir planım var. Pearl'ü yükselteceğim. Pearl'ü şöyle bir 9 seviye yapalım. Planımı sizlere de bir söyleyeceğim. Bakın Pearl'ün ustalığını gümüş 3'e kadar getireceğim. 100 tane buradan gelecek. Onun dışında da şurada görmüş olduğunuz gibi Surge'üm var. Surge'ün de ustalığını 3'e kadar getireceğim. Yani 200 kroma kredi kasmış olacağım. 200 kroma kredi kastığım zaman ne olacak? Elimde şu anda 300 tane var. 500 yapmış olacağım ve yeni bir kromatik karakter alacağım. Yani Star yolundan madem karakter alamıyoruz kardeşim, ben de bu şekilde kromatiklerle birlikte almayı planladım. Böyle bir düşüncem var. Şimdi Pearl'ümüze şöyle bir kostümümüzü bir giyelim. Tabii ki Periscope Pearl. Şimdi rozetlerimizi de tabii ki takacağız. Tabii ki takacağız. Şöyle bir ağlamayı taktım. Onun dışında şu neymiş? Bu alkış abi. Bunu geç.
Özel rozetlerine bakalım. Yani balıklı bir şey var. Tamam hadi bu kalıversin. Bu da kalsın abi. Şöyle bir de bu okey mi abi? Tamam bu da okeyimsi bir şeyler. Bunlar kalabilir. Pearl için bunlar kalabilir. Yıldız gücü olarak birinci yıldız gücünü almayı düşünüyorum ya. 2000 altını buradan birinci yıldız gücüne veriyorum. Ve eşya olarak da hızı yapıştıracağım abi ya. Hadi hızı bir yapıştıralım buna. 1000 altını da buradan buna vermiş olduk. Şu anda 1900 altınım kaldı. Bugün kromatiklerden güzel gittik. Şöyle bir de Fang'in seviyesini yükseltmek istiyorum. Yani güç puanım şu anda yine var ama altınım yetmiyor. 1147, bir 100 altın daha lazım. Onu da buradan kapattık. Haydi bakalım. Şöyle hocam bana bir 500 altınımı ver. Teşekkürler. Burayı unutmuştum. Hocam burayı bir unutmuştuk. Şimdi buradan gelip Fang'imi de hani 9 seviye yapıyorum ama ne işe yaradı? Çok da bir işe yaramadı. Ne yıldız gücü alabildik ne de eşya alabildik. Neyse en azından 9 seviyeye getirdik. Onları da yavaş yavaş yaparız yine. Evet arkadaşlar, Pearl ile birlikte maçımıza girdik. Yanımızda bakın görüyorsunuz kim var? Jode Usta.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Markete ne yazıyorsunuz?
Kode usta hadi bakayım.
Usta. Yazınca ne oluyor? Bu adam zengin oluyor. Hadi bakayım.
Yok. Yazınca bu arada altın kod çıkıyor diyorlar ama bilmiyorum arkadaşlar, bir deneyin.
Altın kod mu?
Evet.
Oha, ben yazdım aga.
Bir deneyin arkadaşlar.
Ben yazarım.
Aa, öyle diyorlar kanka. Ben de şimdi milletin yalancısıyım.
Çektin o adamı.
Ayda. Ayda. Eyvallah kanka. Vallahi hiç atasım yoktu.
10 numara 5 yıldız ve ilk gol geliyor.
Hiç atasım yoktu ha, biliyor musun? Hiç atasım yoktu mesela.
Niye ya?
Tamamen random. Kanka ne bileyim hiç atasım yoktu, bir anda öyle bir pozisyon verince bana dedim atayım bari kırmayayım. Mesela bunu böyle alıyorlarmış kanka.
Orada artık adamları yakmıyorum, zehirliyorum. Öyle bir tipim var Pearl'le.
Tamam bak. Ha. Bu şekilde.
Goblin.
Kanka böyle geliyorlarmış. Böyle gidiyorlarmış. Böyle go.
Ve gol mü oluyormuş? Bitmiş mi? Bu kadar mı olay?
Ya böyle diyorlar. Ha bu kadar.
Tertemiz. 30 saniyede maç mı yani?
Net söyleyeyim bu kadar. Ha.
İyi.
Ama bu arada kostüm bayağı denedim yunus. Kostüm güzelmiş. <laughs>
Ben rozetine falan bastım orada. Gösterdik onları.
Aa,
Sen görmediysen bak senin için hemen bir tane daha rozet basacağım.
bir at da bir göreyim kanka. Orada ben kostümü anlayamadım yani.
Hemen efendim.
Bir 2-3 güne ben de alacağım gibi.
70'e geldin mi sen onu söyle. Hala gelemedin değil mi? Ayıptır be.
Bak cevabını önceden verdim. Biliyordum böyle soracağını.
Hop al. Ben duymadım. Ben aynı anda mı konuştuk? <laughs>
Evet.
Kaçtasın yani şu an o zaman?
63.
Hocam 63'te olmazsın. Çok kötü ki 63 ya.
Hadi 64 olayım o zaman senin kıracağım.
Yani 1-2 görev daha yap. 64 yap bizim için. Kostümü siz aldınız mı arkadaşlar?
Eyvallah.
Yorumlarda yazmayı unutmayın. Mecha Edgar çekilişine katıldınız mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Woohoo!
Brawl Stars Şampiyonası yayınına geldiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bugün
Her şeyi yazacaklar mı ya?
11'de.
Hop kanka çok kolaydı.
Kasım'daki finallere gelecek misiniz? Yorumlarda onu da yazın.
Nasıl ya? İsveç'e mi geliyor senin takipçilerin? Oha.
Hayır hocam, izlemeye yani. Hocam sen de o nasıl olsun, herkes nasıl gelsin ya?
Ha, ne bileyim dedim herhalde senin takipçilerin zengin anladım ben anlamadım.
Onu yapamayız, o biraz zor gibi. Ya patla kardeşim, sen de ne artistik yapıyorsun ki burada bizim ağzımıza ağzımıza geliyorsun.
Hadi gol mü?
Colt bas ultiyi hadi. Colt bas.
Geleyim oraya kadar, yormayın beni golse.
Gol ya, ne geleceğim, boş ver gol.
Baba söylesene başta, ben de parmaklarımı hareket ettirdim, yoruldum o kadar.
Salla geç ya. Yürüyor muydun sen bir de orada?
Ha geleyim dedim ya. Madem. Oo seni çekti.
Hocam. Hocam.
Şekil koyayım ona gidip. Bak bak iyi izle.
Bu atlasın diye bekliyorum ben ya.
Hop.
Atlasana kardeşim.
Hop.
Aa gol yiyoruz.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Geleyim mi?
Gel gel. Helal. Onda bir tane daha. Hadi hadi hadi. Aksesuar. Olur olur olur. Çok iyi. O nereden çıktı ya?
Oha bu ne lan?
Beni de götür.
Tamam tamam yok artık o.
Buradan gidelim.
Gel beraber gidelim bak, bu Mortis'in yanına gidelim. Gel be. Yapma be hocam be. Gel seni içeri sokayım.
Nasıl gideceğim ben?
Gel gel bak ne göstereceğim gel.
Olmuyor. Nerflendi artık o. Artık bunu öğrenmen lazım.
Şaka yapıyorsun. Abi inanılmaz, ben oynamıyorum o zaman bu oyunu. Bitti.
İki kişi gidemiyor artık. Biz onu 8 ay önce beraber Erkan abi falan da vardı.
Ben bırakıyorum. Ben o zaman bırakıyorum.
3 kişi ışınlanmaya çalışıyoruz.
Ben o zaman bırakırım.
Bir tek ben gidiyorum falan böyle. Trolleniyordum hatta o videoda.
Ben o zaman oyunu bırakırım. Valla ben bunu olmadığını bilseydim bırakırdım.
Bırak, bence de bırakman lazım yani. Nasıl nerflersiniz hocam? Olmaz ki böyle bir şey.
Valla ben bilseydim oynamazdım bu arada bu karakter bir de. Neyse.
Artık yapacak bir şey yok. O karakter o şekilde. Ciddi hala onu şu an öğreniyorsun ha.
Eyvallah. Ha.
Hocam yakıştıramadım. Bir ufak bir yakıştıramadım.
E baba daha yeni 80 bine kasmaya başladım.
Karşıdaki Mortis'i bir dövelim o zaman yani. Buna özel. Hele bir de bir ağlama basalım. Onu da bir görün arkadaşlar. Mortis bana mı dalıyorsun ya birader?
Bu mu?
Mortis geldi bana da öldü ya. Çılgın adam. Böyle bir can dolduralım bir ufaktan arkadaşlar. Engin vur. Ultimize çok az kaldı. Engin. Hadi gel artık bir şeyler yap Fengim. Tamam Mortis gitti. Benim ultiden çekiniyormuş adam ya. Hocam ben burayı da kırıyorum. Güzel. Bir gol mü geliyor? Evet gol geldi.
Ya Körus çaldı ya.
Ve durum 1-0.
Kanka böyle bir şey yok ya. Bir şeyler yap be. Video sahibi.
Hocam ben anlamam. Ben İlker gol attı diye gördüm. Senin pek bir alakan var mı göremedim.
Hayda hocam.
Bunlar dalacak bana ya. Tipinden anladım yani. Yüz ifadesinden anlaşılıyor.
Uçacak o da.
Güm. Oo hayır.
Hayır.
Ah be gittik.
Hayır. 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 Hayır ya.
Hocam olmadı.
Ya bir an atamayacak diye bekledim.
Başaramadık.
Tamam birisini çekiyorum, ben bitiyor maç. Gel bakayım böyle.
Hemen çek.
Hop.
Çek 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 çek.
Gördün mü? Çekemedim. Çektim ama paralel evrende. <laughs> Tabii.
Ha, bu evrende lazım bize yalnız. Paralel evren şu an bizi kesmiyor.
Tamam o da gitti kanka o zaman.
Mortis gel buraya abicim.
Okey kanka.
Gel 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 gel. Benim ulti falan var. Ne yapayım ben şimdi bunu?
Hocam be, ulti elimize patladı arkadaşlar.
GG.
Yine güzel bir galibiyet.
Patlayamadı bile.
Ve star hediyeleri.
Ve ne geliyor?
Oha, destansı gizemli efsanevi geliyor. Haydi bakalım. Güzel. Bir kostüm de buradan çıkarmam yok mu? Yok. Hadi açalım.
Ne geliyor hocam? Ender geldi ya bana da.
Hocam Barley'in aksesuarı geldi. Çok teşekkür ederim. Şimdi ne yapayım bunu bilmiyorum. Süper Ender geliyor bir de. Altın geldi. Peki. Devam.
Vay vay vay. Ben gizemli anladım.
Gizemli oldu. Destansı oldu. Gizemli oldu. Efsaneviye de döndü. Öyle
Vay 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 vay.
böyle olaylar oldu hocam.
Sen ne diyorsun ya?
Ben sağ tarafa yine gidiyorum. Sağ tarafta Stu'dan dayak yemek istiyorum çünkü.
Ben de sol üst tarafa gidiyorum.
Stu dövme beni. Böyle şu bacayı bir tüttürelim ya. Bunun tamamen dolduğu zaman ne yapıyor acaba? İlk halinde baca tüttürüyordu. Böyle bir doldurmak istiyorum. Bir saniye vurmayacağım ben. Bakalım nasıl gözükecek. Aa, su balonu çıkıyor. Güzelmiş bu. Beğendim bunu. Colt merhaba. Hocam sen bir... Ah be, aksesuara gerek yokmuş. Öldü adam zaten.
Ya ayıptır be.
Hocam pas alırım. Teşekkürler ve durum 1-0'a geliyor.
Golaza.
Böyle yine onun hatırına bir rozet o zaman hemen hocam.
Gel senin hatırına da bir tane adam çekeyim gel.
Çek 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 çek.
Al vur ona. Oy hocam Colt ne yapıyor ya?
Colt sinirlendi ya bir ufak.
Colt bir ufak sinirli bir abimiz galiba.
Gerdik adamı ya. Bu da öldü sanki. Evet, bu da öldü. Yani İlker'de de ulti var.
Gol mü ya?
Bizde de var. Lan Colt nasıl değmedi be Colt be.
Oh yeah.
Evet, golünü attı tabii ki.
Zor.
Güzel bir şekilde.
Sıkıntı yok ya.
Başar bir dakika sürüyor ya. Öyle bir problemimiz var şu an.
Evet. Onu biraz daha geliştirmemiz lazım.
<laughs> 40 saniyeye mi düşürelim? Ben o anlamda demek istememiştim.
Ha. Ha pardon.
Her el Mortis geldi ya. Şaşmadı galiba. Mortissiz el. Bu savaş topunda haram gibi bir şey galiba arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Yattı mı buraya? Hayda. Burada da yok. Aa. Lan bütün çalıya değdirdim ben o attığım şeyi. Nasıl?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oraya bir kayıtta bakalım.
Geçmiş olsun.
Gerçekten merak ettim ya. Enteresan. Adam güzel yatmış demek ki arkadaşlar. Anlayamadığım bir şekilde. Gel lan şimdi buraya. Al, al ne oldu, öldün.
İyi kaçtım ha ben bu manyaktan. Şeyliği de aldı orada.
Nasıl ama? Felaket.
O zaman gel bir de şöyle deneyelim. Bak gördün mü hareketi?
Mortis gel hadi.
Hocam geliyor. Hocam kaçalım.
Aha, bastım bak ultiye. Hayda, bu sefer bastım ama harbiden. Bu sefer harbiden basmıştım.
Hayda hocam sıkıntı adam.
Ne olacak?
Shelly oradan geçirmez diye ümit ediyorum. Evet.
Evet, geçirmedi. <laughs> Dur ya dur, alırız bunları ya.
Bu ne lan?
Mortis'i vurabileceğim mi? Bu sefer vurduk. Bu sefer oldu arkadaşlar. Haydi hocam. Haydi Zafer'e. Aksiyona basma basma, oto basma, gitmiyor.
Valla oto basınca sağa gidiyor arkadaşlar.
<laughs> Evet saçmalıyor.
Bu aksesuarda bir sıkıntı var.
Onu oto basmak gerekiyor biraz.
Evet. Ya bu iş yapıyordu ya. Bu kadar kötü değildi bu aksesuar oto basınca.
Ona da mı nerf gelmiş?
Ben anlamadım, buna nerf gelmiş hocam.
Acaba.
Aksesuara bir basın arkadaşlar, direkt farklı yerlere gidiyor yani.
Ben kırdım sol tarafı.
Alakasız.
Derken zaten İlker de kırdı. Derken zaten 2-1 oldu.
Erken gol geldi.
Maç da bitti. Her şey oldu şu anda. Ve Mustafa takımı.
Evet, bunlar Mustafa'lar.
Niye bu Mustafa değil? Ben oynamam aga. Onu da Mustafa yapsın adını söyleyin. Şöyle zehirledim onu Mustafa olmadığı için.
Çekemedik ya.
Mortis'im atla Mortis'im. Mustafa merhaba Mustafa. Mustafa 1 gitti. Mustafa 2 gitti. Şöyle bu da gitti. Ve hocam adamlar doğmadığı için maalesef olmamış oldu.
Aga be.
Güzel güzel. Baskı baskı çok iyi baskı. Mustafa gitme Mustafa dur. Hadi gol. 1-0 oldu bile. Hadi bakayım.
Güzel.
Bak bak bak. Mustafa hazırlanıyor yine gelmeye. Güm. Ben mi kırdım lan burayı galiba? Ben kırmış olabilirim.
Balon gelecek arkadan, kaçın. Kanka gole bak peki.
Attın sen onu ya. İnşallah hayırlısıyla satmazsan. Evet.
Aa!
Beklenen satış geldi. Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler Türkiye. Beni sizler var ettiniz.
Haydi bakalım.
Çektim birini. Aga be gelmedi.
Güm.
Mustafa Stars beni alıyor ya. Baba ayıptır be.
Güm. Ah yeter. Gol yedik hocam.
Öp. Atamayan atarlar diyebilir miyiz peki hocam?
Yani diyebiliriz. Dedik bile. Dendi.
O zaman çeviriyor muyuz?
Çevirmelik bir şey yok ya. Bitiriyoruz diyebiliriz yani.
Yani çeviriyorsun aynı zamanda.
Zaten 1-1.
Nasıl yani?
Zaten şu Mustafa patladı. Sonra o Bulu'da da böyle bir dövelim. Ultim de var. Hocam kimseye atamadım be. Üzdü. Hocam ben şöyle bir can almam lazım. Yani beni bir salın. Beni bir salın. Bu çok tehlikeli şu an.
Ha güzel.
Aynen kanka.
Saçma vurdu. Oo, bu çok sıkıntı diyeceğim de Shelly var ama orada. Ben varım diyor burada. Artık Shelly yok.
Aa, abi ya.
Hayır ya. Top sekti be. Sekti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
<laughs> Aga buga be.
Üzgünüm. Olmadı. Başaramadım.
Olmadı. Trick shot'ım girmedi diyebilir miyiz ya? Dedik bile değil mi?
Yani ben Bibi'yi kostümünü beleş attıklarını düşünüyorum. Trickshot'tan bağımsız bir şey demek istedim şu an. <laughs> Bu kostüm niye sürekli geliyor arkadaşlar?
Harbi o hep öyle ya bu arada aynen.
Siz de görüyor musunuz bunu? Görüyorsunuzdur muhtemelen.
Oha lan. Bibi çektim, Mortis geldi şansına.
Öldü Shelly. Hop. Al kardeşim şunu. O da öldü.
Oo! Ulan manyak herif Shelly çıktı ya.
Lan patlatacağım ya. Nasıl kaçıyorlar ya? Lan gelsenize, korkmayın hadi. Bu ne korku be kardeşim. Shelly ultim var ya. Yakışıyor mu senin gibi? Ay yok artık, ultim gitti ya.
Delikanlı.
Adam sırf itlediği için patates olduk. Neyse sağlık olsun. Ben onu bir keseyim ya, dur. O öldü. Çok iyi.
Güzel.
Onu da aldı. Çok iyi ve 1-0. Serisinden bir ikinci gol. Tamam, öldü o. Zehirlendi o. Ve ikinci gol de geldi. Güzel bir şekilde maç bitti. Evet, son maçımıza çift hesaplaşmada girdik arkadaşlar. Son star hediyesini alacağız. Sen şimdi bize info mu vereceksin o zaman? Çalıdaki adamları falan söyle bize.
Öyle yaparız baba.
Bizde gören yok çünkü ya. Öyle şu an öyle saçma bir konumumuz bulunmakta efendim. O ne?
Tamam. Yenen bir şey mi?
Aha vallahi zehirledim.
Bakalım. İçeride Cordelius var ha.
Oo, ben ölüyorum galiba. O AFK hocam. O kaçacak zaten şu an.
Evet, bir tanesi Jackie AFK.
Mecbur. Bak bir de yük alıyor ya abi. Kardeşim bunlar.
Gider ayak kalıyor değil mi? Reis ya.
Adam vallahi yürekli ya. Bak bak. İlker yakaladın onu. Haydi. Haydi.
Önünde kimseniz yok kanka. Ta en ileride Tera ile Shelly var bu arada. Çok ileride ama siz anca.
Burada yakalar mıyım?
Yok buralarda kimse yok.
Gel buraya. Hadi bakayım. Yakaladık yakaladık.
Tamam güzel. Devam edin dümdüz. Karşınıza birazcık hızlı giderseniz Tera ile Shelly çıkacak ama 7 yüklüler.
Ya keserler bizi o zaman.
Bence gitmeyin yani. Kanka şu an Shelly'nin tam önünde. Tera ile şey gitmesin. İlker.
<laughs> İlker gitme İlker.
Bir tanesi öldü onlardan.
Tamam bir tek dere kaldı kanka 7'lik.
Aldık ya, aldık onu ve artı 9 kupada buradan gelmiş oldu. Hadi bakalım.
Güzel.
Arkadaşlar şöyle son star hediyemizi de bir açalım bakalım. Son 2. Destansı geldi yine bugün. Sağlam veriyor hesaba. Evet, güç puanı verdi. İkinciden de Süper Ender veriyor. Süper Ender'den de altın çıkarmış olduk ve videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bu hesapta daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.